Herkese selam. Yine soğuk bir Maltepe gününde beraberiz. Bugün yeni topladığım Armattan Badger cihazı ilk uçuşunu yapacağım. Topladığım derken tamamen yeni parçalarla değil de bir önceki kaza yaptığım frame'e aktardığım cihaz aslında. Onun haricinde kiss olan quad'ı da getirdim. Bunda şöyle bir talihsizlik oldu. Betaflight cihazlarda GPS kullanmayı seviyorum. Aslında şurada GPS vardı. Ama ne yazık ki cihazı söküp takarken GPS'in flight controller'ın üzerindeki lehimlenecek pedle beraber koptuğunu gördüm. Dolayısıyla GPS'i lehimleyebileceğim hiçbir yer kalmadı. Ondan dolayı bir süre GPS'siz devam edip sonra farklı bir yol bakacağız. Şimdi GPS benim için neden önemli? Şöyle aslında böyle hiç bilmediğim, daha önce hiç uçmadığım bir yere gittiğimde GPS destekli uçmak bana çok kendimi rahat hissettiriyor açıkçası. Çünkü ilk defa bulunduğunuz bir yere kuş bakışı çok yüksekten bakınca aslında böyle bir koordinasyon bozukluğuna sebep olabiliyor. Yön şaşırmasına sebep olabiliyor. Çünkü pusulanız da yok. Hiçbir şeyiniz yok. Tamamen böyle bir kuş gibi yukarıdan bir görüntü var gözünüzün önünde. Ve buraya ilk defa yukarıdan baktığınızda nereden kalktığınızı karıştırabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir tane kiss, böyle daha çok böyle akrobasi uçuşunu çok beğendiğim bir cihaz. Hemen böyle kaldırıp uçurabileceğim. Bir tane de yeni yerlere gittiğimde böyle rahat rahat etrafı keşfedebileceğim Betaflight bir cihazım var aslında. Ondan dolayı iki tane 5 inç quad'ım var. Bir de birbirlerinin yedeğiler. Yani iyi kötü birbirlerinin yaptığı işi yapıyorlar aslında. Bugün yine Insta360 Go 2 kullanacağım. 32'lik ND filtrem kırıldı ama 16'lık taktım. Zaten hava da öyle aman aman bir ışık da yok. 16'nın kurtarılacağını düşünüyorum. O zaman uçuşta görüşürüz. Cihazı ilk defa arm edelim. Bakalım herhangi bir sıkıntı yok gibi. Sürten bir yer yok. Pervanenin yönleri de doğru. Kalkalım bakalım.
Bro. Be fucking real, man. Come on.
Evet, tertemiz cihaz ne hale geldi? Her seferinde olduğu gibi. Bir ufak çimenlerde yuvarlandık ama bir şey olmaz ondan ya. İyi ve kötü yönlerinden bahsedeyim öncelikle. Güzel tarafı, bir önceki frame'de ciddi bir prop wash vardı. Ama şu anda kalmamış. Yani sıfır diyebilirim hatta. Benim çok hoşuma gitti uçuş. Bayağı yağ gibi uçuyor. Ama tabii dezavantajı da frame acayip hafiflediği için birazcık rüzgarda savruluyor. Zaten videolarda da görürsünüz. Power loop'larda böyle ciddi bir rüzgara doğru savrulma var. Bir öncekinde çok daha ağır bir frame olduğu için böyle bir şey yoktu açıkçası. Ama onun haricinde ben yani çok beğendim. Uçuş dinamiklerini çok beğendim. Gerçekten böyle sanki kiss olan Apex'e çok daha yakın. Yani hatta neredeyse fark yok bile diyebilirim ki zaten bunda da böyle hani F4 işlemci var, işte BL Heli S var. Bayağı içindeki kartlar falan da eski kartlar yani. Uygun fiyatlı kartlar. Yani rüzgarda savrulması haricinde uçuş karakteri müthiş. Yani freestyle için gerçekten harika bir frame bence. Kesinlikle tavsiye ederim almak isteyen varsa. Ben şahsen iyi ki almışım dedim. Neyse, genel olarak çok güzel bir gün oldu bence. Hem cihazda problem olmadığını test etmiş oldum. Hem bir tane pilimin tek hücresinin voltajı diğerlerine göre daha düşüktü. Bir elimden geldiğince fullledim, bir onlu bitirdim doğallığıyla. Şimdi şarj edip storage modu alıp tekrar durumuna bakacağım. Eski Martian frame'in içine olduğu gibi Armattan'a taşıdığım için de sadece frame farklılığını anlayabileceğim, karşılaştırabileceğim güzel bir tecrübe oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.